Diğer bir soru, Cuma günü bir an vardır. O anda yapılan dua kabul edilir diye biliyoruz. Bu an ile ilgili bir hadis-i şerif var mıdır? Evet, bu an saklı e, tutuluyor. Kesin bir bilgi bulunmamaktadır. Bunun sebebi işte o anı yakalamak için Müslümanlar e, Cuma gününü gecesiyle birlikte yirmi dört saatini ibadet ve taatle, dua ile geçirsinler, daha çok sevap kazansınlar diye o an gizli ve saklı tutulmaktadır. Bu konuda herhangi kesin bir bilgi bulunmamaktadır. Tabii ki bir takım tahminler var mesela. Cuma namazı e, vakti girince çıkana kadar gibi bazı görüşler varsa da bunun hiçbiri kesin değildir.